Sohbet yeterli değil arkadaşlar. Bakın. Bak mevzu hep dağıttım biliyorum mevzuyu ama bakın adam 20 tane ayet-i kerime ezberlemiş. Bu Vahabi zihniyeti ezberlemiş. Bizim ihvanları bile kafaya almış. İhvanları bile. Mersin'de. Veysel hocam rahmetli dedik, hocam gel gidelim dedi ya. O ortalığı karıştırıyor bu adam dedi. Bayağı karıştırıyor ortalığı. Neyse o toplanmış. İhvanlar da toplanmış. Onun tarafında gelmişler. O kadar sohbet dinlediğiniz adam nasıl zehirlendiniz siz böyle? Adam ayet okuyor diyor ya. Ayete inanmayacak mıyız diyor. Tabii ki inanacağız ayet-i kerimeye. Ama adam öyle bir şeytanlık yapıyor ki, öyle hinlik yapıyor ki orada. Karşıdaki cahiller işte okumazsanız ha öyle oluyor işte. Öyle kandırmış onları. Neyse onların tarafı, biz bu tarafta, onlar o bir koltuklarda oturuyor falan. Siz dedi önce başlayın denildi onlara. Adam başladı Şit Aleyhisselam'dan, Adem Aleyhisselam'dan, İbrahim Aleyhisselam okudu. Okudu okudu. 20 peygamberden bahsetti. 20 ayet-i kerime okudu. Bunlar hep ben demokrasiyim dedi mi diyor. Demokratım dediler mi diyor. Değil mi? Oradan vurmaya çalışıyor. Halbuki Müslüman niçin der o kelimeyi? Kafir niçin der değil mi? Onun için o mevzuya girdik oradan dağıldı gitti iş yani. Müslüman derse ha bu adam Allah'a, dine, İslam'a iman etmiş bir adam. Bu kelimeye bu adam kullanıyorsa o zaman bu adamın niyeti Allah için İslam'ın özgür kalması, İslam'ın özgür yaşanması bu manada kullanıyordur. Değil mi? Öyle dikkat etmiyorum biz. Öyle düşünüyoruz. Öyle zannetmemiz lazım. Onun için ama dışarıda İslam, iman, namaz, kitabullah uzaklaşmış, tamamen İslam'la alakası kalmamış, ben demokratım diyorsa onun için dediği ortadadır yani. Orada ince bir nokta var işte. Ben şuyum, ben buyum dedi mi diyor. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Putlarla alakalı ayet-i kerimeler okudu. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dava bir elime ay versen, bir güneşi ver, ben davamdan vazgeçmem. Ya kim de vazgeçmiş zaten davasından? Sen kime söylüyorsun bunu? Delil getirdiği şeyler biz onlara göre müşrik olmuşuz. Çünkü onlara oy verdiği insan ben demokratım diyorsa onlar kafir oluyor ona göre. Ona oy verenlerin hepsi kafir oluyor. Onun elinden maaş alanların hepsi de onlar da kafir oluyor. Niye sen orada maaş aldın? Demek ki orayla aran iyi o zaman. Senin dinde imandan çıktın. Hatta ne diyorlar? Bilmem ne işte evleri, randevu evleri, eski hadise biliyorsunuz, isimleri biliyorsunuz. O evlerden vergi alınmış, imamın maaşı veriliyor. Orada maaş alan imam da kafirdir. O imamın arkasında namaz kılmaz diyorlar. Böyle diyorlar. O zaman halk da dinden çıktı. Halk da hep orada maaş alıyor. Niye din meselesini sokuyorsun? Müslüman halk da memurlar nerede maaş alıyor? Onlara niye bir şey demiyorsun? Niye? Onları çünkü tavlaması lazım. Derdi İslam'ı çökertmek. Ehl-i sünneti çökertmek. Derdi bu. Ama çok sinsi bir tuzak yalnız. Şu anda buraya gelse kürsü onlardan biri çıksaydı bu ayet-i kerime okusa ne diyecektiniz arkadaşlar? Ne diyebilirdiniz yani? İşte bilmeyince öyle oluyor.